Throw your hands up if you with it.
Hmm.
Bırak.
Bırak bu işleri hadi dostum. Sen nereye gidiyordun?
Abi içerik üretmeye bak. Mükemmeliz ya.
Biz oraya kadar süzülebileceğiz mi?
Adamın kuzgun paraşütü var. Ne diyorsunuz be ya?
Aşağıya çok atlayan oldu tam altımıza.
Düşünsene sen abi benim yanımda.
İnşallah. <laughs> Çok güzel içerik olur ha. <laughs> Havada öldük.
Abi ben militeride öyle ölmüştüm ya. Hem de kendi silahıma Muhsin'e ölmüştüm.
Ben dedim kendi silahına nasıl öldün?
Muhsin silahına Muhsin diyorlar ya.
Hmm. Ben de inşallah ineceğim de.
Barış Barış Bıra bile Muhsin diyor ya. Bu sayılıyor mu hala? Tutamak diye. Sayılıyor değil mi?
I got supplies.
Al da getirsene Muhsin. Gördün mü fişe?
Ben göremedim fişeği hala. Ben de bakta büyük bir ihtimal.
Marked a location.
Oğlum önümdeymiş ya lan. Daha dumanı yeni mi tutmaya başladı onu? Ağla buraya bıraktım.
I got supplies.
Oğlum o neyle sıkıyor lan?
Adam acımadan sıkıyor.
I got supplies.
Aha geliyor. Gelemiyorum.
Lan. Tamam. Adamlar o aşağıda çok iyi bir evler var ya onun çatısında.
6'yı 3'e çekelim değil mi Hüseyin abi? Nerede? Nerede?
Marked a location.
Kaç kişiler? Birini bayılsak basar mıyız?
Sağdaki Toki'de mi? Soldakinde mi?
Marked a location.
Aha çatıda. Aha çatıda. Gösteriyorum ya abi. Hüseyin abi bırakaydın da onu da ben çalaydım abi. Hayran. Bunda da bir var.
Bot galiba. Botudu da. Aldılar. Hmm.
Geliyorum beyefendiler, korkmayın.
Drop'u kesiyorlar galiba. Arkadaşı da burada. Senin bayılttığını öldürdüm de.
Oğlum önümde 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 önümde. Bitir Hüseyin abi. Ha. Aha. Beni tut Nursena. Ne oldu? Bitirecektin beni. Şansım varken bitirecektin beni.
Nursena.
Hüseyin abi M4'te 6x'i 3'e çekiyoruz değil mi? Ortaya alıyoruz. Ama böyle yakın fightlar da zor oluyor biraz ya.
Zor mu oluyor?
Ne oldu lan Nursena? Gebe. Bilmem. Nerededir?
Duvar dibinde öldü, duvar dibinde.
Aha. Araba.
Nerede lan araba?
Oğlum nasıl bayılmadı? Bu evdeler de.
Watch out!
2. Ben bir M4 bir keskin nişancı oynayacağım arkadaş. Lazeri de at. Evet gir.
Kaldır kaldır kaldır.
Neyle sıktı lan o? Rahatımı bulamadım bir dakika. Geliyor mu? Geliyor mu?
Muhsin adam burada ha.
Biliyorum, farkındayım da.
Televizyon eksikti.
Ne tarafta onu görmeye çalışıyorum.
Oğlum. Baş gel kız öpeceğim. Kim öldürdü, halam mı? Gel kız öpeceğim.
Yok la, Hüseyin öldürdü. Ay.
Hala.
8x var.
Hala beni tutacaksın.
Muhsin şu an dondum.
Hüseyin abi koş. Koş koş koş.
Dur, ha, geliyorum. Geliyorum. Gel, neredesin? Tamam.
Abi her an ölecekmişim gibi korkuyorum ya.
Aha bot geldi, vurmayın. Bot geldi, gebertirim öldürürüm.
Canım mı vardı? Can basıyorum ben.
Awesome. Awesome.
Ya burada gene.
No no no. MK mı daha güzel şey mi ya? Ay ben şok.
Halan adam.
Lan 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 lan. Hüseyin abi bas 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 bas.
Gözünü sevdiğimin M249'u.
Oğlum adamlar nerede?
Nereye gittiler lan?
Sağa dön bakayım, belki sağa dönmüşlerdir.
Adamlar ışınlandı yemin ediyorum.
Abi sağda şey var ama. Çiçek var ya, belki buradan sağa dönmüşlerdir. Bak. Ya. Bazen ustaları dinlemek
Onları böyle uzaktan kesebileceğimiz bir yere geç.
dağıtıyorum, iyi bakın.
Bak.
Marked a location. Marked a location.
Ney?
Geliyorum bir saniye.
Adam nereden sıktı sana onu ya?
Adam seni nasıl gördü ya?
Awesome. Awesome.
Bu adam hile ya. Kendimi göstermedim bile. Bana gelen var mı?
Aha onları bastılar.
Awesome. Awesome.
Toros bastı.
Yok yok. Bunlar bize geliyordu.
Oğlum o AVM'yi senden alacağım, bekle.
Aha başka bir araba geldi lan.
Basak mı Hüseyin abi? Bunlar iki kişi mi?
Memo. Ay aşağıda da drop var. Arabayı alıp gidip açsam mı la?
Bunlar kod.
Düştüm de giderim. Şu aşağıdaki araba.
Araba.
Ay. Beni kaldır da şu şey yapalım. Bak işte drop'a gidelim. Hangi ağacın?
Nerede?
Marked a location.
Oğlum bombayı kim attı benim yanıma? Geldi. Gel Hüseyin abi.
O orada diğeri nerede?
Bir sürü
Nereye gittin oğlum? Zaten götün metrekare yer kalmış. Şu kulübenin içinde bence ya.
Marked a location.
Beni de al Hüseyin abi dur.
Ya bana öyle geliyor.
Bas. Vural Üzül gibi falan.
Başka nerede olabilir ki?
Aha sis var aşağıda.
Pis mi lan? Şaşırtıyor olabilir.
Ben bir manyak bir şey deneyeceğim. Dur Hüseyin abi. Eğer çıkarsa sen indir onu.
Ay delireceğim ya. Adam arıyoruz şaka gibi. Nerede bu be? Ortalıktayız da yani. Biri bize sıkma kardeş. Ne dalga geçiyordur bizde şu anda kör bunlar diye biliyor musun?
Amına kodum. Ne oldu lan? Yarım saattir bunu gördüm. Öyle salak gibi dönüyorum ki vursun. Abi yarım saat uğraştım sıksın diye ya. Yeni başlayan bir kardeşimizdi. Buradan da ona selam olsun. Belki videomuzu izliyordur.